Can Yaman, sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde İstanbul Suadiye'de, ailesinin tek çocuğu olarak doğmuştur. Babasının adı Güven Yaman, annesinin adı Güldamcan'dır. Can Yaman beş yaşındayken, anne ve babası ayrıldı. Büyükannesi Makedon, büyük babası ise Yugoslav kökenlidir. İtalyan Lisesi'ni birinci olarak bitiren Can Yaman, Yeditepe Üniversitesi'nin hukuk bölümünden, iki bin on iki yılında dereceyle mezun olmuştur. Mezun olduktan sonra bir yıl zorunlu staj için, PricewaterhouseCoopers adındaki dünyaca ünlü kurumsal bir firmada, altı ay avukatlık yapmıştır. Futbolcu ve teknik direktör Fuat Yaman'ın yeğenidir. Can Yaman, iyi derecede İtalyanca ve İngilizce bilmektedir. Lisanslı basketbolcu olan yakışıklı oyuncu, ayrıca, futbol, gitar, piyano, bateri, masa tenisi, rafting, badmintonla ilgileniyor. Can Yaman, Cüneyt Sayıl'dan oyunculuk eğitimi aldıktan sonra, oyunculuğa başlamıştır. İlk televizyon deneyimini, iki bin on dört yılında, yönetmenliğini Türkan Derya'nın yaptığı, başrollerini, Bennu Yıldırımlar, Selma Ergeç, Timuçin Esen, Sinem Kobal, Fırat Çelik ve Sezai Aydın'ın paylaştığı, Star T V'de yayımlanan Gönül İşleri adlı dizide, Bedir Kocadağ karakteri ile yapmıştır. iki bin on beş yılında, yönetmenliğini Osman Sınav'ın yaptığı, Fox T V'de yayımlanan İnadına Aşk adlı dizide, Yalın Aras karakterini canlandırmıştır. iki bin on altı yılında, başrollerini Yeliz Kuvancı ile paylaştığı, kadrosunda Cengiz Bozkurt, Altan Erkekli, Gül Onat, Bülent Şakrak, Mehtap Bayri, Deniz Oral ve Veysel Diker'in de yer aldığı, Hangimiz Sevmedik adlı dizide, Tarık Çam karakterini canlandırmıştır. iki bin on yedi yılında, yönetmenliğini Çağrı Bayrak'ın yaptığı, başrollerini Özge Gürel ile paylaştığı, Star T V'de yayımlanan Dolunay adlı dizide, Ferit Aslan karakterini canlandırmıştır. iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz yıllarında, Star T V'de yayımlanan, Çağrı Bayrak ve Aytaç Çiçek'in yönettiği, başrollerini Demet Özdemir ile paylaştığı, Erkenci Kuş adlı dizide, Can Divit karakterini canlandırmıştır. iki bin yirmi yılında, Fox T V'de yayımlanmaya başlayan, başrollerini Özge Gürel ile paylaştığı, Deniz Yorulmazer'in yönettiği Bay Yanlış adlı dizide, Özgür Atasoy karakterini canlandırdı.